Açsanız açsanız beni mi yiyeceksiniz arkadaşlar? Beni götürüyorlar Rümeysa.
Gaffur, ben seni salmam.
Ya zor kaçtım ulan, ne oluyor lan?
Döverim onları. Dur, kalkma, otur.
Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben konuşan kedilerden Gaffur.
Ben Rümeysa.
Ama sadece kuru Rümeysa değil, konuşan kedilerin prensesi Rümeysa geldi. Hoş geldin Rümeysa.
Hoş bulduk Gaffur.
Her zaman olduğu gibi ben bir sorayım. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Evet, biraz da hiç iyi olmayacaksın çünkü çok çalışacağız be Rümeysa. Bugün çalışacağız ya arkadaşlar. Bir yeni bir iş bulduk hamburgercide. Bugün burger yapacağız. Rümeysa hazır mısın?
Hazırım inşallah.
O zaman yeni oyun diyelim ve başlayalım. Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Neredeyse happy sandwich oldun. Woohoo! Woohoo! Ne, ne oluyor, ne oluyor? Kim bunlar? Yoksa Rümeysa Huggy Wuggy yaptıkları bir sıfır sıfır altı deneyi bize mi yapacaklar? Arkadaşlar hayır. Burada yıllarca çalıştıktan sonra bize zam yapamıyorlar ve dünyadaki tüm parayı hayal zihin kontrolü çiplerine gömecekler. Oğlum çip mip diyorlar, bunlar bir sıfır sıfır altı deney yapıyorlar Rümeysa. Biz Huggy Wuggy olacağız.
Gaffur, bunlar ne ya?
Heh. Ben de anlamadım. Arkadaşlar umarım bir sıfır sıfır altı deneyle alakalı değildir. Biz görüyoruz. Aha. Başladık mı? Burada mı çalışacağız? Ana, Mac Rümeysa McDonald's diye geldik, açık alan geldi arkadaşlar.
Ay. Çok güzel Gaffur bura vallahi. Tam benim istediğim.
<laughs> Aynen, tam senin istedin. Ulan bu ne, dışarıda hamburger mi yapılır?
Ha, dışarısı daha iyi, havalı.
Aa, müşteri bu galiba. Hoş geldiniz efendim, ne istersiniz?
Ne isteyecek? Hamburger istiyor.
Doğru, çünkü burası hamburgerci. Evet.
Evet.
Evet. E, o zaman ben hemen başlıyorum Rümeysa. Önce e, ekmeğin altını şuradan alalım. Şuraya bir koyalım. Bismillah diyelim. Oley, güzel koyduk. Ne diyor? Ee, burgeri pişirmek. İlk önce burger ekmeğinin altına al ve birleştirme tahtasının üzerine koy. Ardından her bir sandviç malzemesini yerleştir. Ha, malzemelerimiz burada arkadaşlar. Nelerimiz var? Rümeysa bunlar ne?
Onlar ekmek, ma marul, marul, kaşar,
Marul lan, ne ekmek? Ekmek burada. <laughs> Bu ne? <laughs> Kaşar burada Rümeysa. Turşu bu, turşu. Bu ne?
turşu, soğan, domates.
Bu. Aferin. O, önce hangisini koyalım? Çabuk söyle.
Önce domatesi.
Önce domatesi hop koyduk. Sonra soğan.
Hmm, soğan.
Bayılırım bu mor soğana. Bunlar tatlı soğan arkadaşlar. Acı soğan hiç sevmem ama bu mor soğana bayılırım. Ondan sonra ne koyalım?
Sandviçini.
Sandviç mi?
Aman kaşarını.
Kaşar. Evet Rümeysa bu arada baya sen burgercisin ya maşallah, her şeyi biliyorsun. <laughs>
Biraz önce de çalışmışlığım vardı da.
Belli belli, çok çalışmışsın. <laughs> Arkadaşlar bütün malzemelerden ben koyuyorum. Şu turşudan bir tık daha mı koysak? Evet, turşu koyalım. Ne oluyor lan? İlk önce burger ekmeğinin altını, tamam anladık. Hayırdır lan?
Oo bu kız, kızıyor falan galiba. Oo bekle abi hemen senin için halle. Aa burada köfteler var, köfteleri pişir. Rümeysa pişir çabuk.
Pişti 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 pişti. Cız.
Yanarsa ben de senin kuyruğunu cıs diye yakarım vallahi ha.
Cız. Cız cız cız.
Yanmasın. Dikkat et.
Güzel güzel güzel. Cız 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 cız. Pişti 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 koy.
Hani pişmedi, dur dur. Arkadaşlar önce hamburgerin bütün malzemelerini koyduk. Altına ekmek koyduk. Şimdi de köftemizi koyup üzerine de ekmeğini koyduktan sonra hamburgerimiz hazır.
Servise hazır.
Ne?
Biraz bekle, biraz müşteri kızmaya başladı Gaffur.
Sen Rümeysa'ya mı kızdın lan? He? Anam köfte pişti galiba.
Pişti pişti, yanıyor yanıyor yanıyor.
Bir dakika bir dakika. Hop şöyle yapalım. Üstünü de kapattık mı? Ve işte hazır. Hamburgerimiz hazır. İlk hamburgerimizi yaptık. Ondan sonra buraya geliyoruz. Anam dur, yanlış oldu.
Paketle Gaffur.
Bir dakika, he, bunun içine koyuyoruz. E sonra ne yapıyoruz? Zaten bir torban var diyor. He tamam, hallettik galiba. Ne diyor? Tüm müşterilere bir torba içinde yemek servisi yapılmalıdır. Tam olarak ne sipariş ettiklerine dikkat ettiğinden emin ol. Neyse ki bu özel müşteri seçici değil. Birleştirme masasının üzerinde duran to- torbalarla etkileşime geç. Not: bir sipariş bir kez paketlendikten sonra geri dönüş yok. Bu yüzden dikkatli ol ve yakından ilgilen. Müşterinin burgerini torbaya koy, torbayı tahtadan çıkarmak için zili çal ve müşteriye servis yap. At yani demiş. Bunu atayım mı müşteriye, ben ne yapayım anlamadım.
Güzel ver güzel.
Bir dakika şunu bir şuraya koyayım ben. Ay nimetleri düştü. Öp Rümeysa. Şunu şöyle koyayım şuraya. Ulan anam ne oluyor lan?
Müşteriye ne oldu?
Happy sadece sen işini doğru yaptığında mutludur. Yanlış sipariş servis etmek veya kötü bir çalışan olmak ihlallere neden olabilir. İhlaller hoş olmayan şeylerin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Not: sadece sen bakmıyorsan hareket eder. Gözünü her zaman üzerinde tut. Eğer Happy sinirlenirse ona hamburger vermen gerekir. Ama bunun için çürük bir köfte gereklidir. Serbest bırakıldığında restoranın çevresinde çürük köfte yığınları bulabilirsin. Ne diyor? Sadece sen bakmıyorsan hareket eder. E o zaman hareket etmesi için sürekli ona bakacağım. Bu ne lan?
Aa ne kadar güzel bir inek ya.
Ay!
İnek olmuş Gaffur.
Rümeysa uyan, çabuk uyan, çok kötü bir rüya gördüm.
Ben de gördüm Gaffur.
Sen de mi gördün? Ne gördün rüyanda?
Hey, ara müşteri ineğe dönüşüyor ha.
Aa, ben de aynısını gördüm. Aa!
Aa,
Şimdi arkadaşlar biz Rümeysa'yla yeni bir işe girdik ve o işle ilgili ben rüyamda bir şey gördüm. Hamburger yaptığım müşteri bir anda ineğe dönüştü.
Benimki de aynı. Aynı. İneğe dönüştü Gaffur.
Rümeysa'yı ilk defa korkarken gördüm ya arkadaşlar.
<laughs> Rol yaptım, rol yaptım. Korkmuyorum Gaffur, korkmuyorum. <laughs>
Manyak ya. Ya rüyasından bile korkmuyor arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Neyse ben rüyanın etkisinden bir çıktım arkadaşlar. Burası bizim e, Rümeysa ile evimiz arkadaşlar. Şu kapıyı bir açalım. Oy, evimiz bayağı da değişikmiş. Anam kapı kapandı kendi kendine. Ne oluyor lan? Ha, ceyran yaptı. Dışarıda ceyran var arkadaşlar. Burası arkadaşlar çalıştığımız şirketin bize verdiği resepsiyon oda.
Çok güzelmiş Gaffur.
Neresi güzel? Allah, taş var taş. Evin ortasında taş var. Kaya parçası var arkadaşlar.
Aa, o şeyin yani sen, bu senenin modası.
Lan ne oluyor bu kapıya ya? Kim var orada?
Herkesin var.
Anam bu da kim? Bismillah, kapat kapıyı, kapat. O neydi lan?
Kim o?
Kimdi lan o? Tövbe tövbe. Ha, o da çalışan galiba arkadaşlar. Neyse. Konuya odaklanalım Rümeysa.
Efendim?
Burası çalıştığımız restoran şirketinin bize verdiği oda. Rümeysa ile beraber aynı işe başladık. Aynı yerde işe başladık. İkimiz de kabul edildik. Oley.
Oley.
Birazcık inceleyelim arkadaşlar. Eğitimden başlayalım. Happy Humble Eğitim Kılavuzu ilk günün operasyon prosedürleri ve restoran yönetimine giriş demiş. Hoş geldin yeni çalışan. Eğer bunu okuyorsan tebrikler, işe alındın. Başlamak için bu el kılavuzunu oku. Rümeysa sen bunu okuyor musun? E o zaman sen de işe alındın.
Okuyorum.
Hu hu. Evet, şunları bir okuyalım. Aynen aynen. Zaten Türkler fazla bunları okumaz arkadaşlar. Biz de Türk konuşan kedi olduğumuz için fazla okumuyoruz. Şimdi biz ne yapacağız? Kıyafetlerimizi falan mı giyeceğiz acaba? Ya sen de bir sus be. Üf. Dır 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 dır. Bu öten ne? Ha. Hey evlat, iyi haberlerim var. İşe alındın. Ben de senin patronunum. Ay, çok teşekkür ederim patron. Şirket bu iletişim cihazını bıraktı. Tüm burger çiftliği çalışanları bundan bir tane alıyor. Seni her zaman kontrol etmem olanak sağlıyor.
Teşekkür ederiz.
O yüzden usludur ama yalnızca tek yönlü çalışıyor. Yani beni arayamazsın. Hemen hemen hiç. Ama güven bana, eğer bir şeye ihtiyacın olursa bunu bilirim. Şimdi ilk vardiyana geç kalma. Müşteri mutlu et. Anlıyor musun? Tamam patron, sen hiç merak etme. Rümeysa ile biz bütün işlerin başından geliriz. Değil mi Rümeysa? Bak bu kapı niye açılıyor bak.
Evet. Evet.
Bak daha demin açıktı, gene kapanmış. Arkadaşlar biz işe doğru gidiyoruz Rümeysa ile. Pati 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 pati. Kapımızı da kapatalım da. He. Ana. Duvara yürüyen biri var burada Rümeysa.
Kim olan Gaffur?
Komşu galiba. He, merhaba komşu.
Sinek var komşu orada. Komşunun yanında sinekler var.
Öf, çok pis biri arkadaşlar. Hadi Rümeysa yürü yürü gidelim aman. Zaten konuşmuyor bizle. Kendi kendine konuşuyor. Ay. Evet. Şimdi, şimdi apartmandan çıkacağız arkadaşlar. Gecenin bu vakti işe gideceğiz be.
Biz gece vardiyasına seçildik arkadaşlar Rümeysa ile. Hmm.
Gaffur sen de esneyip durma.
Gece gece çalışacağız be Rümeysa, uykusuz kaldık be. Evet. Şimdi bu hamburgerci nerede? Heh, gelelim soruya. Aha, burada bir tabela var. happy's Humble Burger Farm bu tarafta. Oley, tamam. Aman yoldan gitmeyelim de. Aa, burada bir şey olmuş Rümeysa, ne olmuş?
Yangın var, yangın.
Ya çok geçmiş olsun. İnşallah zarar ziyan yoktur. Evet, biz bu yoldan ilerleyelim arkadaşlar. Dümdüz git diyor. Biraz hızlanalım. Bakın gene bu tarafı gösteriyor. Çok karanlık, el fenerini açmaya çalış. Aa, açalım. El fenerimiz de varmış. Ühü.
Orada Gaffur.
Ne orada?
Tabela.
Aa evet, tabela bir tane daha var Rümeysa.
Kör Gaffur.
<laughs> Ne alaka, ben de gördüm. Ha bak araba geliyor bak. Nereden geliyor? Araba sesi var, araba yok. Ha şuradan ses geliyor. Bak inşaat Rümeysa. Hadi sen burada çalış, boş ver burgerci, sen inşaatçı ol.
Çalışırım.
<laughs> Ya sen benle geliyorsan.
Ha, tam burada.
Evet buradan gidin diyor. Tünelden. Keşke arabamız olsaydı ya. Anam bura baya karanlık.
Keş. Geldik.
Evet arkadaşlar. Evinden uzaktaki evine happy's Humble Burger çiftliğine hoş geldin. Tamir ihtiyacı var ama endişelenme. Birkaç değişiklikten sonra tamamen sorunsuz çalışacak. Bunu eğitim gibi düşün. Bugün endişelenmen gereken tek şey ızgara. Senin Happy's Deluxe'ın fantastik Fall ve Poppin Park köftelerinin tümü büyük buzlukta mevcut. Ürün çalmak yok. Ulan ben hırsız mıyım? Işıkları ve fırını aç, işe gelme saatini kaydet, açık tabelasını koy ve işe koyul. Patron tamam ya. Evet arkadaşlar. Çalışacağımız yer burası. Sağ patinle gir, tamam mı Rümeysa?
Tamam Gaffur.
Haydi bismillah.
Bismillah.
Şu el freni de kapat ya he. Ay çok heyecanlıyım. Ana! Bu ne? Robot var burada Rümeysa.
Süpürüyor yerleri Gaffur, süpürge o.
Xiaomi mi acaba? Bak bu akıllı, senden akıllı robot ha. <laughs> Anam dışarı çıkıyor. Lan gel buraya. Nereye gidiyorsun? Lan çalarlar bunu. Oğlum içi gir, içeri gir lan. Lan salak mısın? İçeri gir ya. He. Oğlum. Be, ben yapmadım. Ne oldu orada Rümeysa'ya?
Kayboldu, patladı.
Aa, sus sus lan sus sus. E, şey. <laughs> Biz bir şey görmedik arkadaşlar.
Görmedik görmedik.
Evet. E, selamun aleyküm. Kimse yok mu? Allah Allah arkadaşlar, kimse yok mu ya? Gerçi gece gece. Ha, usta varmış. <laughs> Selamun aleyküm usta, kolay gelsin. Usta merhaba. Saatini gösteriyor. Geç mi kaldık? Yo, erken geldik. Arkadaşlar usta niye ağzıyla değil de göbeğiyle konuşuyor?
Doğuracak mı usta?
<laughs> Anlamadım ki. Hala saati gösteriyor. Allah Allah. Tamam geldik işte be. Evet arkadaşlar hemen işe başlayalım. Ekmeğimizin altını koyalım.
Evet Rümeysa, önce ne koyalım? Aa bir dakika ama müşteri falan yok ki, ben ne yapıyorum ya? Al şunu şuradan. Nasıl? Aa, alamıyorum da. <laughs> Biraz etrafı inceleyelim arkadaşlar. Ne var ne yok. Bir şey diyeceğim Rümeysa, biz gece gece niye çalışıyoruz?
Müşteri geliyor demek ki ne?
Gece gece ne alaka? Hadi gel etrafı gezelim bir, ne varmış ne yokmuş. Hmm, bunlar neymiş? Ha, bozuk makine. Burada bir tane buzdolabı olmalı Rümeysa, etlerin olduğu yer. Etlerin olduğu yer. Aa bu ne?
Saat.
Ha bak, buradan bir şey ayarlamamız gerekiyor bizim.
Neyi ayarlayacağız?
Giriş saatimizi ayarladık arkadaşlar. Elektriği falan mı açacağız? Ne yapacağız biz? Bir bakayım bir. Evet. Şu elektrikleri çalıştıracağım arkadaşlar ama ne diyor, elektrikli aletleri yalnızca vardiya sırasında çalıştırabilirsin. Benim şu an vardiyam geldi. Zaten işe gelme saatini kaydettin, açık tabelasını çevir. Allah Allah, ne diyor anlamadım tam arkadaşlar. Etrafı inceleyelim. Rümeysa bak, burada buzdolabı var galiba. Aa evet. Tavuk eti, domuz eti mi? <laughs> Ulan domuz eti ne? <laughs> İnek eti. Rümeysa görüyor musun?
Hmm, gördüm gördüm. Ben onu ellemem.
<laughs> Tamam tamam, onu ben hallederim. Evet şimdi açık tabelası falan bir şeyler diyor. Niye çalışmıyor bu elektrik? Açık tabelasını çevir. He, dışarıda bir tabela var galiba, onu mu çevireceğim? Hani kapalı yazan bir tabela var, onu açık mı yapacağım? Öyle bir şey mi? Anlamadım.
Get your stinking nets, hooks, and worms out of my face, fisherman.
Bakayım bir arkadaşlar. Burada tabela mabela mı var? Ben anlamadım yahu.
Hiçbir şey görünmüyor.
Ana. Ne oluyor lan? Bir ses geldi. Buradan giriş yok mu? Ha varmış. Ay korktum. Dışarıda mı acaba Rümeysa bu tabela? Biraz sen de ara ya.
Kör Gaffur.
Kör Gaffur, sen sanki görüyorsun. Nerede bu tabela arkadaşlar? Bir tabela varmış. Kapalı yazısını açığa dönüştürmem gerekiyor ama bu tabela nerede? Rümeysa bir şey soracağım.
Efendim Gaffur.
E, bu tabela e, nerede?
Neredesin?
<laughs> Arkadaşlar bir tabela var ve benim onu bulmam gerekiyor. Yoksa müşteriler gelmeyecek. E kapalı yazıyorsa niye gelsin ki? Usta, usta bu tabela nerede ya usta?
Göbek gösterir o da hepten.
Bu da göbeğiyle konuşuyor. Ulan ağzınla konuş bak. O saati de şimdi var ya, sabahtan beri saat gösteriyorsun.
Manyak.
Harbi manyak ya. Tabela, tabela, tabela girişte olur. Aha burası giriş bak. Open diyor. Aha open. Aa.
İngilizce işte Gaffur.
Tamam işte Rümeysa open diyor. Bak. <laughs> Açtık. Open the door, açın kapıları. Arkadaşlar yazıyı sonunda ayın ne oluyor lan?
Ha, elektrik geldi. Bir şey oldu Rümeysa. Evet arkadaşlar, sonunda elektrik geldi, artık işe başlayabiliriz. Usta aletleri yak yak yak. Çalıştır lan.
Usta değil ya, bir robot.
Usta bizden et bekliyor Rümeysa. Et et. Hemen gidelim dolaba. İlk etimizi alalım. Arkadaşlar ben inek etinden başlamak istiyorum. Kapıyı da kapattık. Al usta, al al al. Aa, ilk müşteri geldi bile. Bak sen şunu pişire koy. Heh. Anam, elektrikli aletleri çalıştırmam gerek. Daha çalıştırmamışım. Ay Rümeysa. İki patim pabuca girdi. Heh, müşteri geldi, müşteri müşteri. Ee, hanımefendi hoş geldiniz. Buyurun efendim, ne isterdiniz? Ne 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 diyor burada? Rümeysa okusana.
Centilmen Örter.
<laughs> Nereye okuyorsun sen? Poppin Park sandviç diyor.
Ha.
Poppin. Eyvah, bir buçuk dakikamız var. Poppin Park hangisiydi? Poppin Park. Poppin Park. Eyvah, domuz eti gerekiyormuş. Domuz eti, domuz eti. Hemen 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 geliyor geliyor geliyor. Allah! Usta neredesin? Heh. Hemen şunu pişir pişir pişir. Bırak o yansın, bırak onu istemediler, bırak. Nerede o, yandı mı? Ulan yanmış harbiden, kül olmuş.
Yanmış kül olmuş gitmiş.
Şunu da kapatalım. Diğer müşteri ne istiyor? Ben hemen ona, bak ona bakayım. Oha, kaç kişi olmuş?
Maşallah maşallah.
Abi çok kızgın bakıyorlar bize ya. Son kırk sekiz kırk yedi saniye. Bekleyin hanımefendi, hemen geliyor. Lütfen bekleyin, kızmayın.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Pişti mi usta? Dur ben diğer malzemeleri halledeyim hemen. Domates. Hadi karışık karışık koyu veriyorum arkadaşlar. Marul. Et pişti mi usta? Daha pişiyor, tamam güzel.
Turşu.
Lan turşu.
Kaşar.
Kaşar.
Soğan.
Soğanı da koyalım. Kaç dakikamız kaldı bu arada? yirmi saniye. Hadi usta çabuk ya. Pişti mi?
Pişti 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 yeter.
Yeter mi? İyi, bence de yeter. Evet, çok güzel. Ve hamburgerimiz hazır.
Oley.
Şimdi onu nerede paketleyeceğiz? Şurada galiba. Evet. Güzel. Şimdi zile basalım. Buyurun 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 buyurun. Hanımefendi.
Buyurun.
Anam. Yetiştiremedik mi? Diğerine ne istemiş? Poppin Park sandviç demiş. Gene galiba. Anlamadım. Bu niye gitmiyor? Hanımefendi verdik işte. Lan ne oluyor? Işıklar gitti. Rümeysa niye ışıklar gitti?
Elektrikler mi gitti?
Yo bilmiyorum, anlamadım ki arkadaşlar. Bir tane daha domuz eti istediler. Ulan ne oluyor, ben anlamadım. Hop usta hadi hadi çalış. Şunu pişir ver, onu ben çöpe atayım ver. Iy, yanmış. Uf, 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 patim yandı. Heh, tamam onu attık. Ben hemen ekmeğin altını hazır edeyim.
Malzemelerimizi koyalım. Ulan domates,
Soğan.
soğan, kaşar,
Turşu.
turşu, bir de marul koyduk mu tamamdır.
Marul.
Evet, kaç dakikamız var? O daha bir dakika var. Ya hanımefendi ben anlamadım. O kaç kişi olmuş burada?
Öf be diyorlar. Bekliyorlar hepsi de.
Pişti galiba. Bakayım bir. Usta pişti mi? Biraz daha pişsin şöyle. Pişir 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 pişir. Heh gel tamam yeter. Ya karanlıkta niye çalışıyorum ben ya?
Üstüne ekmek.
Hazır. Hemen şunu paketleyelim. Evet, kimdi onu isteyen? Buyurun efendim.
Afiyet olsun.
Anam ne oluyor lan?
Hepsi de gidiyor.
Anam. Ne oldu arkadaşlar? Ben ne, nerede yanlış yaptım?
Allah Allah.
Bunlar nereye geliyor?
Gitti, hepsi de gitti.
Ha gidiyorlar. Giderseniz gidin lan.
Güle güle.
Anam. Rümeysa ne oluyor lan?
Gaffur bunlar kim?
Lan imdat, beni nereye götürüyorsunuz? Bırakın beni. Ah. Beni mi yiyeceksiniz lan? Alt tarafı bir hamburger yapamadık. Açsanız açsanız beni mi yiyeceksiniz arkadaşlar? Beni götürüyorlar Rümeysa.
Gaffur, ben seni salmam.
Ya zor kaçtım lan, ne oluyor lan?
Döverim onları.
Lan bıraksanız oğlum, bu kadar mı açsınız be? Kedi yiyecek kadar acıktınız mı ya? Lan bırak.
Zıpla zıpla Gaffur.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Benim kafam allak bullak oldu. Ben kaçayım, saklanayım bir yere. Usta yiyecekler bunlar beni. Usta bir yardım et. Ne oluyor lan? Her yerde bir şey yazıyor. Anam.
Şu ustayı ye, ustayı ye.
Oyun bitti. Rümeysa beni yiyorlar. Anam dur, oramdan yeme dur. Oramdan yeme.
Allah.
Ameliyatlı oram dur. Ee... Huh. Bu nasıl bir oyun Rümeysa?
Bilmiyorum Gaffur, çok komik ya. Adamlar çok değişikler ya. Kaçtılar gittiler ya.
Ulan yenmedik, yerimi koymadılar. Komik momik diyorum. Bak yeter artık bak.
Gaffur.
<laughs> Arkadaşlar evet. Yepyeni bir maceraya girdik. Daha doğrusu giremedik. Ne olduğunu bile anlamadım arkadaşlar. Yorumlarda oyunun nasıl oynanacağını, nerede hata yaptığımızı yazın. Ve Rümeysa ile beraber oynamaya devam edelim.
Evet. Yorum yazın. Like atın. Bye bye. Hoşça kalın. Güle güle.
Bay bay.